Hangi takım tutuyorsun?
Fenerbahçeliyim.
Fenerbahçe bu yıl kadrosuna önemli takviyelerde bulundu. Edin Dzeko, Dušan Tadic, Sebastian Szymański, Ryan Kent, Rodrigo Becao gibi. Şu an transfer politikasından memnun musun?
Şu anda transfer politikasından memnunum. Çünkü güzel oyuncular kattık kadromuza. Tadic geldi, Dzeko geldi ve maçı izledim, 5-0'lık maçı. İlk maçı çok güzeldi. Transferler hepsi katkı yaptı skora. Bence güzeldi yani. Transfer politikası çok güzel şekilde ilerliyor. Bir tane yıllar sonra <laughs> bir Galatasaray'dan transferi çalımı yedik. Bir Fenerbahçeli olarak <laughs> Zaha'yı hani çok istiyordum ama olmadı. Yani bu kadar.
Peki Fenerbahçe'de şu ana kadar en beğendiğin transfer hangisi oldu?
Tadic çok iyi bence. Çünkü araya pas atmaları olsun, adam kaçırması falan çok iyi. Tam bir oyun kurucu yani. Arda Güler'in yerini aratmayacağını düşünüyorum.
Peki Fenerbahçe şu an hangi bölgelerde eksik? Hangi bölgelere takviye yapmalı?
Hangi bölgeler? Bir sol bek eksiğimiz olduğunu düşünüyorum. Çünkü Osayi Samuel biraz son vuruş çok kötü. O yüzden bir sol bek takviyesi bekliyorum yani. Yoksa forvet, defans olsun, orta saha bence tamam gibi, birkaç daha böyle takviye ile daha iyi duruma geleceğini düşünüyorum.
Fenerbahçe'nin milli futbolcu Cengiz Ünder'le prensipte anlaştığı konuşuluyor. Bu oyuncu hakkında ne düşünüyorsun?
Cengiz Ünder gelirse iş yapar. Çok iyi bir oyuncu çünkü. Ama geleceğini pek zannetmiyorum. Çünkü son zamanlarda aldığım duyuma göre tekrardan ailesi herhalde karşı çıkmış gelmemesi için. Ama gelirse güzel olur yani. İyi transfer. Çünkü en iyi Türk oyuncularından bir tanesi. Milli takımın da önemli oyuncularından bir tanesi kendisi.
Fenerbahçe geçen yıl Jorge Jesus yönetiminde UEFA Avrupa Ligi'nde gruptan namağlup çıkıp son 16'da da şanssız bir şekilde kupa şampiyonu Sevilla'ya elenmişti. Bu yıl Avrupa'da takımdan neler bekliyorsun?
Konferans Ligi Avrupa Ligi'nden daha düşük bir aktivite, yani daha düşük bir turnuva. O yüzden Konferans Ligi'nde hani şampiyon olamasa da yarı finale kadar gelebileceğini düşünüyorum ben Fenerbahçe'nin.
Peki Fenerbahçe'nin bu yıl şampiyonluk hasretini sonlandırabileceğine inanıyor musun?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim, Galatasaray çok iyi transferler yaptı. Bir Fenerbahçe olarak söylüyorum. Hani Zaha'dır, Zaniolo'dur, Icardi. Yani bu kadroya karşı Fenerbahçe'nin bu kadrosunun yetersiz olduğunu düşünüyorum. Yani inşallah bir Fenerbahçe olarak olmasını isterim. 9 yıldır ben de şampiyonluk özlemi çekiyorum ama ben yine Galatasaray'ın bu yıl işi götüreceğini düşünüyorum. Yani Galatasaray şampiyon olur.